Abdullah Gezen diyor ki, hocam on yediye gireceğim, sesim kalın olduğu izlenimindeyim, sesim değişir mi? on yedi yaşından sonra ses artık oturmaya başlayacak. Yani bu sizin kendi sesinize yakın bir renk şu anda. E, şan dersi tamamen değiştirir mi? Tamamen değiştirir mi? Bu çok e, yüzeysel bir soru. Çünkü bazı insanı fazlasıyla geliştirebilirken bazı insanda daha onun, onu ilk söylediğim kadar etkisi olmayabilir. Bu kişinin e, becerisine, e, sesinin durumuna, mesela bazısının sesi çok kapalı bir sestir, sesini hiç göstermemiştir. O nedenle bir oktav aralıkta bir şarkı söyleme becerisi vardır. Fakat e, aslında potansiyeli çok daha fazladır. Biz onu eğitimle iki buçuk oktava çıkarabiliyoruz. Çok geliştirebiliyoruz ama bazısı da zaten bize geldiğinde yaklaşık bir buçuk oktav bir sesle geliyor. O daha fazlasını istiyor. Yani neye göre daha fazla olduğunu e, söylemek lazım. Hani bir buçuk oktav bir sesi iki oktava çıkartmak mı yoksa bir oktavlık sesi iki buçuk oktava çıkarmak mı daha fazla gelişimdir? E, kişiye göre değişir diyeceğim size.